Gel hani. Aferin benim oğlum. Aferin aferin aferin. Hanimiş benim oğlum ya. Gel. Arkadaşlar Joker'in başına kötü bir olay geldi. <clears throat> Onu göstermek istedim sizlere. Gel gel tamam gel, bir şey yok gel. Fıs fıs sıktım şimdi de. Ondan böyle yapıyor. Yeşil sprey sıktım. Gel. Ayaklarının yanına arkadaşlar bizim bu tasma var ya. Gel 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 gel. Gel. Yemek verdim gel. Gel buraya paşam. Şimdi ilaç sıktım ya. Bana tavır atıyor. Ya bizim şu tasma var ya. Bu tasma bacaklarının altından yara yapmış onu çok felaket. Kesmiş yani bildiğiniz. Şuralardan. Gel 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 paşam gel. Gel. Gel buraya. Gel. Tamam dur tamam dur tamam dur tamam dur. Bana tavır alma o. Ha? Aferin, aferin sana. Ben sana kıyar mıyım hiç ya? Tamam biraz bağırdık. Yani 3 tane mi kaz mı yedi? 5 tane kaz mı yedi? Yani hala. Yani ben sana kızıyorum, ediyorum. Yani göndermeyi bile düşündüm çiftlikten. Ama tabii gözümün onun önünde olsun istiyorum. Yakınlarımdan birine giderse göndermek istedim. Ya burada çünkü birkaç tane daha kas tuttu, bir şeyler yaptı. Ama işte çocuğumuz gibi arkadaşlar, yani ne yapayım ki? Zayıfladı biraz. Çok akıllı aslında bu Joker. Yani bu Jack Russell'lar çok akıllı da. İşte hata bende, üstüne çok düşemedim. Şu bakın tam sprey sıktım. Koltuğunun altı gibi düşünün. İki taraflı. Şu taraf çok kötü. Yani çok kötü dedim. Biraz daha derin yarası. <clears throat> Gel. Gel ekmek verdim sana gel.
Buraya da iyi oldu. Bu dolabı da kaldırmıyorum. Burada yemeği bunun içine veriyorum. Bakın. Gözüküyor mu? Ya çok da göstermeyeyim. Orası bayağı bir yarıldı yani. Ama kanaması falan yok. Yeşil sprey sıktım. Öyle kurtlanma falan olmasın diye. Joker'i bu şekilde şey yaptık. Yani şurayı bölmeyi düşündüm. Ya işte façanın yuvasını yaptık. Bir an önce façayı öbür tarafa alayım da Joker'i de öbür tarafa alayım diye düşünüyorum. Ama burada da yuvası güzel oldu Joker'in. Ya bir çelik tel alıp şuradan şuraya biraz daha mesafesini uzatabiliriz. Ama işte ilk önce burayı kapatmam lazım. Çünkü kazlar gece bir şeylerden korkuyor. Bu tarafa geçiyor. Bu da yavruyu mu tutuyor? Ne yapıyor işte, bir şeyler yapıyor. Aferin paşam, ye. Yani Joker'in başına böyle bir şey geldi. Dediğim gibi arkadaşlar şu aralar öyle çok video paylaşmıyorum ama yaşadığımız olayları size aktarmaya çalışıyorum. Tabii ki de şey yapmadık yani, YouTube'u komple bırakmadık. Ben daha öncesinde zaten video... Ya yere çıkarma işte oğlum, yere çıkarma. Daha öncesinde de video atıyordum. Yalnız işte faça geldikten sonra çok sık video atmaya başladım. O serüven de artık bitti. Şimdi yine daha az video atıyorum. Bakalım. Şöyle kazları da göstereyim arkadaşlar size. Ördekler tüyünü atıyor şu anda. Çok güzel böyle parlak tüyleri çıkıyor. Kazlarda da bakın ilk yavrular büyüdü. Anasının babasının boyutuna geldi. 3 tane küçük kaz yavrumuz var. Bakın şu arka tarafta. Arada bakın 1, 2, 3 tane küçük kaz yavrumuz var. Maşallah onlar da kendini kurtardı diyebilirim. Tabii işte Joker'den kurtarmaları birazcık zor oldu. Psikopat Joker. Civcivler maşallah bayağı büyüdüler. Artık bunları buradan almam lazım. Şöyle kapılarını açıp göstereyim. Bakın. Bayağı büyüdüler. Horozlar ötecek neredeyse yani, öyle söyleyeyim size. Şu siyah horoz, bakın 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 horoza bakın. <laughs> Eşek sıpasına bak ya. Hint misin lan sen? Hint misin lan sen? He?
<laughs> Hintçiler bilir bu hareketi. Biraz neşeleri de yok aslında da. Ya bu kanatlı hayvana çok çabuk hastalık geliyor arkadaşlar ya. Bilmiyorum. Yani komple sistemi kuramıyoruz. Sistemi kursak ızgara sistemini döşeyeceksin. Hayvanların pisliğine basmayacak hayvanlar. Bakın 5 parmak bu da ha. İspenç parmağı var. Lan dur oğlum, nereye çıkıyorsun? Bunlar da böyle. Kocaman oldular. Küçüklüklerini bilirsiniz. Ama ölen olmadı hiç. Maşallah. Yani hiç böyle ölen olmadı şimdi. Bir kere bir tane ölmüştü. O da çok artık buzdolabına sığmıyorlardı. Ula eşek sıpaları. Yiyeniz yiyeniz. Doymuyorsunuz bak. Tavuk kemiği kaynatmıştım. Böyle etli kemikli taraflarını kedilere verdim. Yediler, hepsi yedi bak. Bak bak bak, bu var ya bu. Hepsinin anası bu. Bu Arthur. Bu Alfa, kara çocuk diyoruz. Panda kızımız var. Bu Thomas. Thomas oğlum. Thomas da pandanın kardeşi. <laughs> Bunun kardeşi, bunun kardeşi. Bunlar hep bir şey ne derler? Akran. Yok, akran değil. Kuşak, kuşak. Birinci kuşak, ikinci kuşak, üçüncü kuşak. Devam ediyor. Bu sevdirmez çok kendini ama. <laughs> Evet. Kobra ayısına bakalım. Façaya bakalım. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Şuralara epoksi yapıştırıcı yaptım. Bu tankın içinde ne var? Göstereyim size. Karongumuz burada. Karong gel seni salayım be oğlum. Gel. Karong'un yuvası burada arkadaşlar. Yavaş lan yavaş. Karong'un yemeğini buraya ver dedim. Yemiş mi? Yemiş. Aferin lan sana. Harbi diyorum. Yiyor arkadaşlar Karong ya. Suyunu bitirmiş. Suyunu değiştirelim. Ha, tankın içinde ne vardı? Tankın içinde arkadaşlar. Nerede o? Evet. Tankın içinde bir turna var. Turna balığı. Burada besliyorum onu. Bakalım büyüyecek mi? Küçük bir turna. Ama yani daha da suyu işte orasını yapıştırdım. Dolduracağım. Güzel bir tank. Dur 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 dur. Hemen çıkma oğlum. Çıkma. Faça. Faça sen niye hepsini bitirmedin? Gel bakayım buraya.
Faça bakın çok dubuştur yani. Böyle faça var ya, dubuştur. Faça böyle dubuştur. Değil mi oğlum? Çıkacağım mı oraya? Bak oraya çıkarsan kobra dalar ama sana. Bak burada bekliyor kapıda manyak. Ne oldu? Ne oldu? Sakin ol, sakin ol. He oğlum, ha sen var ya sen, ben bunu çok seviyorum ya. Bağlandık iyice arkadaşlar façaya ya. Façayı bakın dubuş görüyor musunuz? Yemek verdik. Sen biraz dinlen şimdi. Koşma, koşma, dinlen biraz oğlum, dinlen. Biraz dinlen. Yeni yemek verdim. Geç kaldık bugün yemekte. Geç kaldık. Sen? Seni geçen gün saldık, gezdirdik. Şimdi Joker'i ihmal ettiğimi fark ettim biraz. Joker'i de artık böyle mesela kazların yanında, dışarıda işte kedilerle falan çıkarıp gezdiriyorum. Gezdireceğim yani daha doğrusu. Geçen gün başladım, öyle çok gezdirmiyordum. Artık gezdireceğim. O da sıkılıyor burada. Hak veriyorum yani ona da. Faça. Faça. Façanın fiziği güzel arkadaşlar. Yani beğeniyorum façanın fiziğini. Ya şöyle mesela bana çok sık video at diyenler var arkadaşlar. Façayı ben size elimden geldiğince gösteriyorum zaten. Faça Uğur abinin oradayken de siz façayı haftada 5 gün görmüyordunuz. Haftada 3 gün görmüyordunuz belki de. Çok kısa kısa kesitlerde izliyorduk façayı. Yani Uğur abi böyle 20 dakika bize tek başına façayı izletmiyordu diye düşünüyorum. Yani varsa ya yo biz façayı daha çok görüyorduk Uğur abideyken, Uğur'dayken diyen varsa söylesin. Ben elimden geldiğince size gösteriyorum. Ki gösterdiğim videolarda da çoğunlukla façaya da yer veriyorum yani. Ha, ilk başlarda daha çok yapıyorduk ama şimdi daha az yapıyoruz. Ya niye daha az yapıyoruz? Yok arkadaşlar, içerik yok. Ya mesela bu akşam işte bugün çıkarız gideriz, göle gideriz. Ya video çekerim. Onu da ne bileyim bu videonun peşine paylaşırım. Yani ama işte sürekli aynı şeyleri de paylaşmak olmuyor yani. Bu sefer de ya Oğuz sürekli senin gezi videolarını mı izleyeceğiz? İzlemeyin, gezi videolarını izlemeyin sürekli. İzleyen insanlar zaten izliyor. <clears throat> Ya farklı bir şey olduğunda ben mutlaka video çekmeye çalışıyorum arkadaşlar.
Yani bir de şey durumu var. Ya bu kavga durumu var. Yani biz burada işte bir serüvende şu anda Faça. İşte liderlik durumunu falan paylaşıyorum ben. Ya içerik olsun diye paylaşıyorum. Yani bu bir serüven. Merak ediyor insanlar. Daha çok izleniyor. Ya bu liderlik işte lider kobraymış, façaymış, karonkmuş işte bu izleniyor. Ben de ona göre yorum yapıp video çekiyorum. Ha işte bazıları mesela şey diyor ya Oğuz sen de işte köpekleri kavga ettirmeye çalıştırıyorsun. İşte ne bileyim böyle şeyler diyenler var. Ya bunlara kesinlikle katılmıyorum. Yani Faça geldiği günden beri ciddi bir şekilde gel. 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 Gel buraya gel. Ciddi bir şekilde yani böyle uzun bir kavga olmadı. <clears throat> Ki başka birinde olsa %90 olmuştu. Onu da söyleyeyim size. Yani bir kişi gel. Hadi çık biraz karonkla gelsin. Bir kişi façayı getirip bu kadar uzun süre hiçbir kavgaya dahil etmemesine ihtimal vermiyorum yani. Bakın gerçekten. Yani ben o kadar sakındım, o kadar şey yaptım. Hala bunu diyenler var. Kardeşim 2 ay geçmiş artık, bir zahmette bir olaylar illa çıkacak yani. Ben o kadar da daha sakınamam ki kedi gibi façayı. Mesela Karonk'la Kobra'yı ben birleştirmiyorum. Niye? Çok ciddi bir kavga oldu. Façayla da yarın ciddi bir kavga olur. Façayla da Kobra'yı birleştirmem. Yani bu böyle. Ama şimdi burada mesela ara ara Kobra'yla Façayı salıyoruz, video çekiyoruz. Ya Oğuz insanların gazına gelme, sen de bunları kavga ettirmeye uğraşıyorsun. Ya arkadaşlar bakın. Yani bu zamana kadar başka birinde olsaydı kaç tane mevzu videosu paylaşmıştı bir düşünün ya. Faça Erzincan'dan gelmiş. Burada kobra var, pitonun oğlu, façanın oğlu. Yani burada ben size hiç kavga içeriği yayınlamamışım. Yani başka biri olmuş olsa böyle bir YouTuber falan. 50 tane kavga videosu izlemiştiniz şu ana kadar. Yalansa yalan deyin, yazın. Güvercinler gel. Yani ben işte dediğim gibi bir duygusal bağ oluşturduğum için yani faça işte ezilmesin, faça yıpranmasın, kavga çıkmasın. Yani hiyerarşi kurulsun diye bir kere uğraşmadım. Niye? Çünkü işte kobra var, mamba var. Faça geldiği günden beri zaten şu anda nasıl diyeyim? Karonk'tan da çekinirdi, kobradan da çekinirdi, mambadan da çekinirdi. Başka birinde olmuş olsaydı belki de. Ha, belki de daha iyi bir şey olurdu. Ha, ben elimden geleni yaptım.
Ne kadar kavgasız bir şekilde, işte olaysız bir şekilde sürüye dahil edebileceğimi işte düşündüm. Ona çalıştım yani onu o şekilde sürüye alıştırmaya çalıştım. Ha kızım. Evet, motora saldırmasınlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.